Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün yine Kirchhoff kanunlarını kullanarak bir devrede özel bir bağlantı durumunda, yani dirençler belirli bir şekilde bağlandıysa eşdeğer dirence dair nasıl bir ifade elde edebiliriz ona bakacağız. Öncelikle yine geçen videoda bahsettiğim teoremden, ki bu teoremin kanıtını yapmadık ve kanıtı biraz karışık, yapmasak da olur en azından bu seviye için. Dedik ki bu devre şu şekilde bir devre olarak da yazılabilir. Bu devre pilden çektiği akım bakımından denktir. Sadece bir pilden oluşan ve bir dirençten oluşan, ki bunun direncine de R equivalent diyoruz, eşdeğer dirençten oluşan bir devre. Ve bu iki durumda da pilden geçen akım aynı olacaktır. Burada da I olacaktır. Burada da I olacaktır dedik. Güzel. O zaman şunu diyelim. Biz elimize bu devreyi aldık ve analiz edeceğiz ve bir sonuca ulaşacağız. Her zaman ilk adımımız neydi? Akımları yerleştireceğiz. Ay, çok kötü bir Ha oldu. Akımları yerleştir. Yani rastgele akımları yerleştirelim. Farz edelim ki bu dirençten geçen akım bu yönde olsun. Buna I1 dedim. Buradan geçen akım da I2 olsun. Pilden gelen akımsa bu şekilde I olsun. Onu da zaten yerleştirmişim. 2. Yüksek ve alçak voltajları belirle. Yani bu artı eksileri yerleştir. Belirle. Yani neydi bu? Şu artımızla şu eksilerimizde. Artılar yüksek, daha yüksek potansiyel enerji kazandıran alanları, eksilerse daha düşük potansiyelde, yani daha orada olan parçanın daha yüksek potansiyel, daha düşük potansiyel enerjide olacak kısımlardı. Güzel, bunları yazdık. İkinci adımımızı uygulayalım bu devre için. Ha, bu sağdaki devre için buna akım yerleştirmemişim. Hatta bu da direkt olarak Kirchhoff akım kanununu kısa akımda uygulayarak bunun şu akımın şuna eşit olması gerektiğini yazabilirim. Şimdi voltajları yerleştirelim. Pilin olayı zaten bir kısmını, belirli bir kısmını yüksek voltajda, belirli bir kısmını ise alçak voltajda tutması.
Yani iki terminal arasında bu şekilde bir potansiyel fark, voltaj farkı oluşuyor. Potansiyel farka voltaj diyorduk. Neyse, terimleri şimdi karıştırmayalım. Bu dirençte ise akım her zaman yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru akıyordu, bu potansiyel farkı kat ederken. Aynısı bu direnç için de geçerli. Burada direnç dedim değil mi? Pil demedim şunun için. Aynı şekilde bunun için de yazdık dedik. Yüksek potansiyelden alçak potansiyele akacak madem böyle yerleştirdik akımı. Üçüncü adımımız. Kanunları uygulayalım. Kanunlar ile yazabildiğimiz kadar fazla denklem yazalım. Nasıl denklemler yazalım? Bu arada bu devre için de eklemeyi unutmuşum. Ama bu devre için eklemesem de olur artık. Sizin yapabileceğinizi düşünüyorum da yine de formalite olması bakımından ekleyeyim. Güzel. Ekledik. Kanunlar ile yazabildiğimiz kadar denklem yazalım. Şunu biliyoruz. Farz edelim ki bu R'nin iki ucu arasındaki potansiyel farkın mutlak değeri VR. Bununki ise VR. Hatta başına delta koyalım. Bu pilin ise iki ucu arasındaki potansiyel farkın mutlak değeri de epsilon olsun. Şöyle bir okla göstereyim hatta. Yani şu terminallere artı eksi yerleştirmek dışı oku çizmek aslında aynı şey. Birbirine, bu oku çizmesem de olur da alışmışım, alışkanlık olmuş artık bende. O zaman yazabildiğimiz kadar denklem yazalım. Bir Kirchhoff voltaj kanunundan denklem yazalım. Fakat burada birinci varyasyonu kullanacağım. Şu noktaya A, şu noktaya da B noktası dersem bu A ve A noktasından B noktasına ulaşabileceğim kaç farklı yol var? Veya B noktasından A noktasına gidelim. A noktasından B noktasına gidelim. Gerçi hiçbir şey değişmeyecek. Sadece işaretlerden kurtulmak için dedim bir an onu. A noktasından B noktasına bu pil üstünden gidebilirim. Bu ortadaki direnç üstünden gidebilirim. Şu aşağıdaki direnç üstünden gidebilirim. Ve karşılaşacağım voltaj değişimleri aynı olmak zorunda. O zaman şunu diyorum. Buradan gidersem karşılaşacağım voltaj değişimi nedir? Bu yönden geçtim. Eksi epsilon eşittir. Bu yönden geçeceğim voltaj geçsem karşılaşacağım voltaj değişimi nedir? Delta V R, daha doğrusu mutlak değer olduğu için eksi delta V R. Çünkü sonuçta yüksekten alçağa iniyorum. Bu da eşittir. Yine yüksekten alçağa inersem R için, büyük R için eksi delta V R. Her yoldan, hangi yoldan gidersen gideyim aynı noktada B noktasına ulaşırsam A noktasından bütün geçebileceğim yollardaki voltaj değişimlerinin toplamı eşit olmalı. O zaman bunu daha net bir şekilde yazalım. Bu ne demek? Eksi epsilon eşittir. Direncin tanımı ve Ohm kanunu sayesinde bu direncin sabit olmasını kullanarak şunu yazabilirim. Voltaj değişiminin mutlak değeri eşittir I1 çarpı küçük r'dir. O zaman bu eksiyle beraber eşittir eksi I R, I1R. Bu da eşittir. Yine aynı mantıkla eksi I2 büyük R. Ve her tarafı eksi ile çarparsam şu eksileri artıya dönüştürebilirim gayet rahat. Elimizde bu var o zaman. Bu bir. Bir de Kirchhoff akım kanunundan bir denklem yazmaya çalışalım. Şimdi farz edelim ki şurası var. Buradan da yine I1 akımı geçecek, I2 akımı geçecek ve I akımı geçecek pilin üstünden. Şu düğüme odaklandım. Bu düğüme giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşit olmalı. Giren akım ne? I1 artı I2. Çıkan akım ne? Eşittir I. Çok sistematik ilerledim şu an. Hiçbir özel trike başvurmadan sadece kanunları uyguladım. Ve bu i'leri nasıl açabilirim? Nasıl desem? Şöyle açabilirim. Diyebilirim ki tıpkı burada yaptığımız üzere, yani demiştik mesela delta V R eşittir I R demiştik. Burada R'yi bu tarafa atarak şu i'yi yalnız bırakabilirim. Ve diyebilirim ki mesela delta V R bölü R eşittir I 2'dir diyebilirim. O zaman aynı mantıkla hepsini yerleştirelim. O zaman delta V küçük r bölü R, çünkü şu I1'e odaklandık, artı delta V büyük R bölü R Eşittir pilden geçen akım. Şimdi burada bu devre işimize yarayacak. Pilden geçen akımı nasıl voltaj cinsinden yazabiliriz? Dedik ki Thevenin teoreminden şu ikinci devremiz de var elde edeceğimiz. Ve bu ikinci devreden de bir tane Kirchhoff voltaj kanunu denklemimiz çıkacak. Yani aslında gizlice şunu diyebileceğiz. Bu döngünün etrafında gittiğimizde epsilon, şu pilin voltajını epsilonsa eksi IR eşdeğer eşittir 0 diyeceğiz. O zaman epsilon eşittir I R eşdeğer. Bu da demektir ki I eşittir epsilon bölü R eşdeğer. Böyle bir denklem de elde ettik. Yani burada gizlice bir Kirchhoff voltaj kanunu daha uyguladık. Ki bu i'yi yine epsilon cinsinden yazabilelim. İkinci devremiz sayesinde. O zaman şunu da diyebilir miyiz? Elimizde bu denklem var. Bu ne demektir? Şu bilgiden yararlanarak elimizdeki bu delta ve delta R ve epsilonlardan kurtulabilir miyiz? Bu delta ve küçük r ile delta V büyük R hepsi epsilona eşitmiş. Dolayısıyla bu denklemi epsilon bölü R artı epsilon bölü büyük R eşittir epsilon bölü eşdeğer direnç şeklinde yazabilir miyiz? Bu demektir ki bunları götürürsek 1 bölü R artı 1 bölü büyük R eşittir 1 bölü eşdeğer dirençmiş. Yani ben dirençleri bu figürde görüldüğü şekilde bağlarsam, daha doğrusu görüldüğü şekilde bağlarsam, o zaman bu dirençlerin tek bir direnç gibi de davrandığını farz edersem, bu tek bir direncin direncinin çarpmaya göre tersi, bu iki tek direncin çarpmaya göre dirençlerinin çarpmaya göre terslerinin toplamıymış. Yani şu kısa matematiksel ifadeymiş ve dediğim gibi bunu matematiksel indüksiyonla n direnç, bir sürü dirençten oluşan paralel bağlantılar içinde gösterebilirim. Güzel. Devre analizimizi tamamladık ve sonunda işe yarar bir denklem elde ettik.